Muhterem kardeşlerim, kadın mı erkek mi olduğu belli olmayan, yani cinsiyet ayrımı yapılamayan kişilere İslam dininde hüsna denir. Yani erkek ve kadınlık hormonları bir bedende dengeli veya karma karışık bir kişi ise o insan İslam dininde hüsna denir. Hüsna olan kadın mı erkek mi ne olduğu belli olmayan kişilerin e, durumu İslam dininde özel bir durumdur. Yani bir mescitte namaz kılarken birinci safta erkekler dizilir. İkinci safta hüsnalar dizilir. Üçüncü safta çocuklar, dördüncü safta arkada kadınlar. Yani dikkat ederseniz e, İslam akaidinde, İslami literatürde hüsnaların konumu açıklanmıştır. Kardeşlerim, hüsnalık yani kadın mı erkek mi olduğu belli olmayan kişinin hali hormonal dengelerdeki bozukluktan kaynaklanıyor. Yani fıtri bir mesele değil, hastalıktır. Birçok alim bunu fıtri olarak değerlendirir ve o insanlar sanki dünyaya geldiğine pişmanmış, pişman olmuş gibi bir hale onları aşağılamaya çalışırlar. Halbuki bu yaratılış olduğu kadar bedendeki bir hastalıktır. Yani bir insanın kadın mıdır, erkek midir? Çift cinsiyetli dediğimiz bu hormonal bozukluk hastalığından kaynaklanan kişinin durumu elbette ki fıtri değil bir hastalıktır. Dolayısıyla bu hastalığın tedavisi ne zaman yapılmaya başlandı? bin dokuz yüz altmış yılına kadar. bin dokuz yüz altmış yılına kadar hormonal bozukluktan dolayı, bedendeki hormon bozukluğundan dolayı çift cinsiyetli insanlar hayatlarını kaderleriyle bütünleşmiş, öyle yaşayıp ölüyorlar. Ancak elbette ki bu toplumda bir zül kabul ediliyordu. Yani Allah bunu da böyle yaratmış demiyordu kimse. Kızdıkları zaman bu insanların bu hastalıklarını baş kakıncı yapıyorlardı. Peygamber Efendimiz zamanında hüsna olan insanlar vardı, tedavisi yoktu.
bin dokuz yüz altmış yılına kadar bu hormonal bozukluğun tedavisi yoktu. bin dokuz yüz altmış yılında anlaşıldı ki bedendeki bu çift cinsiyet hali, kadın ve erkek halinin birlikte aynı bedende nüksetme hali bir hastalıktır ve tedavisi mümkün oldu. Şimdi bazı durumlarda hormonal dengelerdeki tedaviyle bu hastalık iyileşebildiği gibi bazı durumlarda da ameliyatla çift cinsiyetli durumdan o insan erkek veya kadın kurtarıyor, ya erkek veya kadın oluyor. Bedeninde kendine en yakın bulduğu hormon, yani daha yoğunluklu hormon olan erkek cinsiyeti ağır basıyorsa erkek olma yoluna gidiyor. Kadın cinsiyeti ağır basıyorsa kadın olma yoluna gidiyor. Peki bu dinde nedir? Bu dinde helaldir, caizdir, kesinlikle yaratılışla ilgili değildir. Bedendeki bir hastalıktır, hormonal değerlerdeki bozukluk hastalığıdır. Nasıl ki bir insan doğuştan dudağı yarık doğabiliyorsa, bir insan doğuştan gözünün biri kör doğuyorsa, şimdi gözü görmeyen bir insanın mesela ama doğuştan ama bir insan. Bu insan fıtri doğmuştur diyerek gözlerini tedavi ettirmesin mi? Dudağında veya ağız içindeki bir takım efendimi noksanlıklardan dolayı tedavi ettirmesin mi? Kendini kadere mi terk etsin? Onlar hastalık halleridir. Fıtrat değildir. Fıtrat evrensel insanı değerdir. Değerdir. Fıtrat evrensel diğer hayvanların değerleridir. Mesela iki, bir e, karganın iki ayağı vardır. Dört ayaklı karga göremezsin. Dolayısıyla insan oğlunun bedenindeki hormonal değerlerin bozukluğundan dolayı bir hastalık olan çift cinsiyetlilik gerekirse hormon tedavisiyle tedavi edilebilir. Gerekirse ameliyatla cinsiyet değiştim, değişimine direkt gidilebilir. Tıbbi bilgimiz olmadığından dolayı konu, konuyu daha açık ve şeffaf anlatamıyoruz. Ancak bilmeliyiz ki fıtrat kültür değildir.
Yani saçı sakalı nasıl ki fıtri göremezsek, saç de efendim şeklinin düzeltilmesini, kısaltılmasını, kesilmesini fıtri göremezsek, insandaki hormonal bozukluğundan dolayı çift cinsiyetli oluşunu da fıtri göremeyiz. Nedir? İnsan ana rahmindeyken, çocuk beslenirken, efendim anne rahmindeki o çocuk annesinin stres hayatından dolayı veyahut da bir takım vitaminleri almamasından dolayı veyahut da erken doğumdan dolayı bazı uzvi noksanlıkları olabiliyor. Mesela midesi az gelişen, midesinde bir sıkıntı olan çocuklar duyuyoruz. Kalbinde doğuştan e, delik olan ve kan püskürten, kalbi kan püskürttüğü için hasta olan insanları görüyoruz. Biz bunlara şimdi senin fıtratın bu, sen böyle yaşamalısın mı diyeceğiz, yoksa ameliyatla tedavi yoluna mı gideceğiz? Elbette ki nasıl ki bu işleri ameliyatla tedavi yoluna gitmeliyse, hormonal bozukluktan dolayı çift cinsiyetli doğan ve öyle yaşayan insanlar da ameliyatla tedavi olabilirler. Ke- kendi asli erkek ve kadınımsı kimliklerine bürünebilirler. Veyahut da gerekirse cinsiyet değiştirerek çift cinsiyetli kimliğinden kadın veya erkek cinsiyetine dönüşerek kendini bir kız, bir e, varlığa, bir insani kimliğe e, yönlendirebilirler. Bunları böyle üstünkörü konuşamayız. Bilim ve teknolojinin şeffaflığı o kadar derinleşti, o kadar insanileşti, o kadar basitleşti ve ucuzladı ki artık bunları her insan yapabiliyor. Dolayısıyla konuşmalıyız. Kardeşlerim, İslam dininde İslami değerlerle Arap coğrafyasında yaşanan kültürü birbirinden ayırt edelim. Peygamber Efendimiz hiç saçını kesmemiştir, biliyor musunuz? Yalnız veda haccında usturaya vurdurmuştur. Bir kere veya iki keredir. Şu anda saçını hep tıraş eden insanlar bu sünnettir diyorlar, bir şey demiyorum. Ancak saçları arkadan uzatmak ve şuralara kadar uzatmak da sünnettir. Bizim kültürümüzde hoş karşılanmaz. Yani biz ne deriz? Hippi mi oldun saçlarını uzatıyorsun? Ama peygamber de uzatmıştı. Peygamber de örük örmüştü. Peygamberin hayatını tek düze bir örgütün, bir cemaatin, bir tarikatın hayatı gibi göremeyiz. O zaman peygamberin hayatını daraltmış ve kısırlaştırmış oluruz. El Fatiha.